Herkese yepyeni bir video, BeamNG videosundan selamlar. Başlıklardan ve kapaklardan gördüğünüz gibi yepyeni bir offroad deneme diyelim mi, ne diyelim, böyle test diyelim. SUV ve pick-up araçlarını yepyeni bir haritada test edeceğiz. Bu harita bir önceki yaptığım haritaya göre, yani bir tane haritamız vardı zaten offroad ve pick-up araçlarını denediğimiz. Ona nazaran daha zor, daha böyle gösterişli bir yol. Neden mi? Bak şimdi hemen göstereyim, şöyle sıfır kamerasına geçelim. Bak şöyle. Heh. Bak önce şurada bir süspansiyon, ufak bir süspansiyon, sonra daha zor bir süspansiyon. Bak gittikçe dalgalanıyor. Buradan suya gireceğiz, çıkacağız. Burada bozuk bir yol var. Tamam, bunun devamında şöyle gideceğiz. Burada böyle çukurlu çukurlu yollar var. Tamam, bunlar süspansiyon öyle bir zorluyor ki tak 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 vuruyor. Burada dik bir bayır var. Tamam, dik bayır. Burada bir frenleme yapacağız. Bu basit şey yapabilirler diye tahmin ediyorum. Burada gene bozuk bir yol. Onun üstünde şurada dik bir bayır. Çok daha dik bir bayır. Hıp hızlı geçeceğiz üstünden ve buradan hıp hızlı bir şekilde gideceğiz, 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 gideceğiz. Şuradaki gördüğünüz zorlu parkuru geçmeye çalışacağız. Bakalım hangi araç başarılı olacak, hangisi başarısız olacak. Ya tahminimizce Raptor gene geçer gibi hissediyorum ama şimdi bilmiyorum yani. Yollar biraz bu sefer bayağı zor yani. Üst düzey bir zorlukları var. Bakalım neler yapabilecekler. Araçlarımızı tanıyalım hemen şöyle. Hemen şöyle aracımıza geçelim. En önde Juke var. Nissan Juke. Onun arkasından Renault Captur. Onun arkasından BMW X5, onun arkasından Ford Raptor. Bakarız duruma göre belki bir tane de traktör yapabiliriz. İlerleyen dakikalarda deneyeceğiz diyelim ve ilk aracımız Nissan Juke'tan başlayalım. Oh, ne kadar uzun bir giriş oldu ya. Oh, vura vura geçiyor bak. Mis. Altını vurmadan geçmedi. Bir tane çukur yok oradan. Helal olsun. Hepsinin altını vurdu. Başarılı. Altını vurma bakımından çok başarılı bir araç. Kesinlikle. Şöyle. Buralarda hafiften çapraz gitmek zorundayım. Neden? Aa bak. Göstereyim. Eğer çapraz geçmezsek böyle askıda kalabiliriz diyecektim ki aracımız hafiften çaprazda kaldı. Şimdi ufak bir destek sadece. Çok ufak destekler vereceğim. Bu bölüme öyle çok büyük destekler vermeyeceğim. Tabi araba çok kötü hale gelmedik sürece diyelim. Eğer kanalıma yeni geldiysen, abone olmadıysan abone olarak, videoma like atarak ve yorum yaparak bana destek verebilirsin dostum. Hoş geldin diyelim yeni gelenlere, eskilere de selam canım diyelim ve devam edelim. Yani başarılı diyebilir miyiz? İlk şeyde işte 10 üzerinden 2, 5 falan verebilirim. Orada kalmaması gerekirdi. Sonuçta bu da bir SUV yani. Tamam şehir SUV'u diye geçiyor ama SUV neticesinde. İyi. Bak bak bak. Suya girdik ya. Radyatör falan su aldı. Bak nasıl duman çıkıyor bak.
Bembeyaz duman çıkartıyor. <laughs> Bu arada geçenlerde aslında bir canlı yayınlarında oynamıştık. Canlı yayınlarımızdan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza gelin. Burada böyle sohbet eşliğinde istenen araçları yapmıştık. Güzel bir içerik olmuştu. Sizler de gelebilirsiniz. Böyle. Buralar basit. Yani bu ilk seviye. İlk seviyede başarılı oldu diyebiliriz. Tamam mı? Ama ikinci seviyede yani juk zor be kanka. Vallahi zor. Gidelim. İlk seviye geçti diyelim. Yani hani biraz destek verdik ama olsun. Çok az bir destekti. İkinci seviyeye gidelim. İkinci seviyede direkt şurada bir sıfırlayacağım aracı. Yani sıfır bir şekilde gitsin. Ki hani sorun yaşamasın. Arabayı yeniledim. Şimdi bu araç alçak, tamam mı? O yüzden burada da kalma be. Yani taşların üzerinden gitmektense şöyle gidebildiği yere kadar gitmeyi tercih edeceğim. Ama onu söyleyeyim. Şöyle köşeden köşeden. Çünkü bu araç alçak. Yani taşa bir çıksa gidemeyecek. Adımız kadar eminiz. Bu konuda şöyle hızlı bir şekilde. Vay arkadaş. Askıda kaldı. Lan bu kadar da basit olmaman lazımdı be Juk. Ha, ne diyorsun? Haksız mıyım? Gel. Az bir çekelim. Çok az çektim. Ulan geri niye kayıyorsun? Hops, dur dur sakin. Ha, şöyle yan kaldıralım tek teker. Eyvah. Ne kaldı lan gene? Ulan araba ufak bir şeyde ama esniyor bak. Yani tamponu çekiyorum, esniyor, geri yerine getir oturuyor. Şimdi burada dikkatli gitmemiz lazım. Arabayı ortaya düşürsek gidemez. Gazı da çok veriyor bir anda. Patiye kalkıyor. Lastikler küçük, evet. Tam dedik ki ortaya kalmaması lazım. Ortaya kaldık. Bak kıvılcım çıkıyor nasıl. Tekeri kırdık. Teker kırıldı, bak bak nasıl sallanıyor. Sağ sol yapıyorum şu ana bak. Bir teker sağlam, bir teker nanay. Yeniliyoruz arabamızı. Gider hali kalmadı. Şöyle devam. Aslında 3 araba mı yapsak ya? Böyle 4 araba değil de 3 araba 3 araba yapsak daha iyi olacak gibi. Yok. Kaldı. Kaç defa kaldın lan yolda? Ne yapacağız? Biz seni böyle çeke çeke mi götüreceğiz? Keşke ilk de buradan başladık. Bu harita daha güzel yani öbür haritaya nazaran. Tamam, o çamurlu falan böyle. Aha, tampon çıktı, elimizde kaldı. Lan devam etsene. Sıfır gitme. Aracın gitmiyor artık yani o derece.
Kardeş kusura bakma, buradan sonrasında sen gidemezsin. Juku'muz burada artık mefta olmuştur arkadaşlar. Bundan sonrasını devam edemez. Çünkü ilerleyen yollarda sürekli çekmek zorunda kalabilirim. Bunu da istemiyoruz tabii. Çekme videoları biraz kötü gözüküyor. Evet, Juku şöyle geldi. Burada kaldı. Yani bundan sonrasını gidemez. Şöyle koyalım. Burada kal bakayım sen. Kendi halinde burada takıl. Şimdi sıradaki aracımız Renault Captur ile. Bakalım neler yapacağız. Çok az destek vereceğim. Hani fazla destek gereken yerde yapmayacağım. Çünkü eşit olsun. Ulan sen daha yükseksin ona nazaran. Sen burada niye kaldın ki? Vay arkadaş, az kaldı orada kalıyordu ya. O kadar da olmaman lazım. Şöyle çapraz çapraz. Çünkü orada korkuttun sen beni, artık senden ümidim kesildi. Videoya girmeden önce ilk bir deneme olarak da Renault Captur'la yaptım ve başarılıydı. Diyecektim burada kaldın. Renault. Vallahi bak şaşırttın beni ha. Senin daha iyi bir performans göstermen lazım bro. Yürü. Haydi. Eyvah. Lan ben burada bir de ticarileri de soksam mı diye düşünüyordum. Ticarileri yapalım mı? Burada 4x4 olan ticariler. Hepsini değil ama. Mesela Master, Sprinter ve Ducato olabilir. Yapabiliriz burada. Güzel olur bence. Allah her an her şey olabilir yani, yapabilirim. Bir kere destek verdik orada ama fena değil şu anda gidişi. Renault Captur'ı sevdiğim için şu an kötüleyemiyorum da ya. Hoşuma giden bir araç. Şöyle döne döne gitsin. Bu arada Ford Raptor bozulmuştu videodan önce. Yani bu güncelleme geldi. Küçücük bir 10 megabaytlık bir güncelleme geldi. Bozuldu. Tekerlekler yok oldu. Farklı bir şey yaptım ve oldu. Nasıl ne yaptım ben de bilmiyorum. Bir sürü şey karıştırdım. Ve oldu. Evet. Bir aracımız daha şu anda. Yani başarılı diyebilir miyiz? Bir yerde takıldı. İki yerde takıldı hatta. Yani şu an Juke'a göre biraz daha düşük başarılı diyebiliriz sadece. Bunlar bir de SUV görünümlü ya. Böyle kalınca şaşırıyor insan. Eyvah. Yalnız bir şey diyeceğim. Renault burada zorlanmış, Nissan zorlanmış mıydı hatırlamıyorum ama. Onlar şu anda iyi gidiyor be. Haydi askıda kaldı. Çapraz gelmem gerektiğini unuttum. Bir anda basarak geldim hızlı bir şekilde. Çapraz gelecektik burada. Dur şöyle koyalım arabamızı. Buradan şöyle çapraz bir şekilde oturtmamız lazım. Niye dönmüyor bu tekerler? Arabamız bozuldu. Vay arkadaş, burada niye durdun sen şimdi? İki kez çekmem gerekti. Şöyle ortaya düşme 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 düşme, ortaya düşmemen lazım. Lan niye hemen patiye kalıyorsunuz be? Motor gücü biraz düşük kalmış yani araca göre. Arabayı çekemiyor.
Hadi. Şurada ortaya oturtmadan nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Oh, hep üstüne karteli paramparça ettik var ya. Sabahtan beri hep üstüne düşüyorum. Buradan geçmiş miydi be şey? Juk buradan nasıl geçti? Hatırlamıyorum ki. Ama bu geçemeyeceği belli oldu yani. Bunu da şöyle köşeye alalım aga. Yani imkansız buradan geçmesi. Juk. Çünkü altını vuruyor. Sen de şöyle dur bakayım, kaptır. Fena değilsiniz. Güzel gittiniz de. Yani buralar biraz size büyük kalıyor. Şimdi buraya büyük abiler gelsin. X5 ve arkada Raptor. Raptor'un tekerlekleri değişti, görüyor musunuz? Artık farklı tekerlek kullanıyorum. X5'imizi kullanalım bakalım. Gücü şimdi fark edeceğiz aga. Net en güçlü araç ya. Böyle acımadan deli gibi bak, hiç umursamıyor bile. Daha motorun devri bile yükselmiyor yani. Böyle araçlar lazım bize aga ya. Hop suya gir. Sudan çık. Aa, motor su almadı. Bak ikisi su aldı, bu almadı. Fark var ya. Çok iyi. Devam edelim. Uçsak mı? <laughs> Oğlum çok iyi be. Şaka maka harbiden çok iyi gidiyor yani. X6, X5'e bak sen. Bu şeyleri yapsam mı yapmasam arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer yap derseniz buraya hızlı bir şekilde ticarileri de sokacağım. Tabi buna biraz hızlı gittiğimiz için hasar aldık. Yani öbürleri gibi yavaş gitseydim daha başarılı giderdi. Eminiz buna. Bak mesela teker bozuldu. Direksiyon kutusu. Şöyle göstereyim bak. Bir teker düz, bir teker yamuk duruyor şu anda. Olsun. Yavaşla devam edelim. İyi gidiyor be. Vallahi iyi gidiyor yani. Normalin üstünde bence. Şöyle biraz sesimi açayım. Az gibi geldi bana. Şöyle devam edelim. Bak bunda hiç acımadan taşların üzerinden gidiyorum. Öbür ikisine taşlarda gitmedim. X5'te hiç acımıyorum. Taşlar üzerine vur. Araba işte ya. Kalite. Daha çekmedik değil mi? Aynen çekmedik. Hiç hatırlamıyorum çektiğimizde de. Maşallah dedik. Hiç çekmedik dedik. İyi ki böyle bir şey dedik ya. Geldik buraya oturduk ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir dakika şu diferansiyeli açsak ne oluyor? Hiçbir şey yaramayacak çünkü arka teker havada kalmış. Neyse. Olsun. Nazar boncuğu olsun bu da değil mi yani? Maşallah dediğimiz yaşamıyor aga ya. Vallahi yaşamıyor. Şöyle. Aa, yanlış yaptık. Arabayı yanlış yerde düzelttim yanlışlıkla. Arabayı niye düzelttim doğrusu? Başlamadan önce düzeltmedim diye düzelttik mi hatırlamıyorum ki ya. Şöyle çık bakayım sen de şuraya. Heh, devam et yoluna.
Vay arkadaş. Renault Kaptan'ın takılmadığı yerlerde bu kap takıldı. Bunun takılma sizce başarılı olabilir mi? Şu an niye kaldım burada? Galiba bir tek Raptor geçecek oralardan ya. Yürü bakayım. Biraz destek vereyim sana. Senin geçmen lazım ama ya. Sen X5'sin yani. Şöyle geç bakayım, ne yapayım, daha çok ne kadar destek verebilirim ki sana. Al yenileyim bir de seni al. Git biraz daha git sen. Hepsinden çok gitmen lazım senin. Şöyle. Oha be. Burada da kalmazsın be. Harbi burada kalmazsın yani ya. Git be, tampon gitsin. Şöyle şunu şöyle taşımak istiyorum. Harbi başarısız oldu lan. Sen X5'sin. Nissan Juke'la aynı derecede oldun be. Gel o zaman gel. Tamam sen de şöyle gel de. Juke'un yanına koyalım seni de. Kralı alalım. Bakın BMW motoru. Şöyle şu arabayı şöyle yanına koyalım Juke'un yanına. Hop şöyle dur bakayım sen de. Heh, aferin. Ve krala geçelim. Gönlümüzün sultanı. Ford Raptor. Kanalımızda birçok videosu bulunmakta. Her yerde sıkıntısız bir şekilde geçmekte olan Ford Raptor acaba bu haritada da başarılı bir şekilde geçecek mi? Az sonra. Oh ne güzel sekiyor. Arkadaki şeye bak. Oh. Amasöre bak. Yerle bir oldu. Ve devam edelim. Bundan korkmuyorum ya. Bu geçer diye ümit ediyorum yani. Raptor sonuçta aga. Geçmesi lazım. Yalnız şu şeye bak. Çok iyi değil mi ya? Amasöre bak. Bayağı kaliteli bir şekilde şu anda gidip gidip duruyor. Vallahi efsanesin ya. Boom. Of. Sese bak. Egzoz patlatıyor be. Gaza bassam uçacak gibi hissediyorum var ya. Dur şurada bir uçalım o zaman. Oha, oha, oha. Yavaş yavaş yavaş. Hasarlı bir şekilde gider be. Fazla güçlü. Diğer araçlara göre fazla güçlü bu. Bir de 4x4 şimdi. Bir de 4x4'te olmadığı için bunu en sona bıraktım. Yani direkt bunu en başta çıkarsaydık çıkacağını biliyoruz. Diğer araçlara nazaran biraz daha güçlü. Hem güçlü hem 4x4 olma özelliği var. 2 tane var. Bir tek kötü yanı var. El freni çalışmıyor. Ama aracın el freni yok. Çalışmıyor aga, yapacak bir şey yok.
Bozuluyor. Yani bozuldu. Güncellemeden sonra bozulan. Ford Raptor'da nasibini aldı arkadaşlar. Güncellemeden sonra şey bozuldu. El freni yok artık arabanın. El freni takınca bozuluyor yani oyundan atıyor. Ben el freni söktüm attım bir köşeye. Bunda taşlardan gideceğiz tabii ki ya. Hiç acır mı yani? Raptor'sun sen aga. Allah, teker mi patladı? Yok, patlamamış. Ford Raptor farklı. Gaza fazla basmıyorum. Basarsam hıp hızlı gidecek çünkü. Bak. Eyvah, dur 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 dur. Gel geri. Ya Raptor'a bak abi, çok iyisin sen ya. Vallahi çok iyi değil mi? Gaza bastım gibi gidiyor. Hadi hangi araba bu kadar iyi gitti? Sizce hangisi en iyisiydi diyecektim. Gider be. Aha oturdu. Gidecek mi? L'ye alsak gidecek. Oh. Çekmeyeceğim aga. Çekmeden git diyecektim de. Seni götüreceğim lan, buraya kadar başarılı geldin. Birçok kez videolarımda kullandım seni. Sen şöyle biraz destek hak ediyorsun. Oh. Aha motoru yaktık. Bak şimdi motoru açayım. Havalansın biraz. Of. Şunu çıkartalım, şunu atalım bir. Motor havalansın biraz. Hararete bak, hararet nasıl yükselmiş. Devam. Ya da dur lan, yenileyek şimdi. Haksızlık yapmayalım. Arabayı çünkü parçaladım. Kalite diyor muyuz aga? Şimdi maşallah diyeceğiz de Yasin'o yolda kalacak. O yüzden maşallah demiyorum şu anda. Sessiz bir şekilde yoluma devam ediyorum. Vallahi çok iyi değil mi ya? Çok başarılı bir şekilde gidiyoruz. Devam et, durma. Vay arkadaş. Şöyle geri gidelim. Yavaş yavaş, çok gitme. Çok değil. Az bir şekilde gidecektik. Vay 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 vay. El freni tutmuyor ki. Ben el freni basıyorum da niye durmuyor diye düşünüyorum. El freni tutmuyor arabanın. Motor gene ısınmaya başladı bak. Şu yol tekerler biraz daha güzel büyük olsa aslında var ya, daha güzel gidebilirdi. Biraz destek vereceğim. Şuraya bari tek bir tane araba geçsin ya. Düşüncem o yani. Yoksa biliyorsunuz asla böyle bir şeyler yapmam. Ön kapağını açayım, hava alsın. Lan şu bayırı bir araba çıksın ya.
Taramalı savaştayım sanki aga. Burada kaldın mı şimdi sen? Dur lan, götüreceğim seni aga. Şuradan geçireyim seni. Şu anda bitti yani, yarış bitti arkadaş aslında. Yani birinci bu. Raptor, ikincisi X6, X5. Üçüncüsü bence Nissan Juke güzeldi. Dördüncüsü de Nissan değil de neydi öbürü? Aa, video anında BNEG dostum diye bir arkadaşımız abone oldu. Video anında abone geldi. S5 RS de geldi. Hadi bakayım. S5 RS. Modu varsa S5 RS de yaparız ya. Ahmet Bey ne oluyor lan? Abone gelmeye başladı video anında. Vay arkadaş, şu aboneyi kapatalım da. Ses gelsin sadece, görüntü gelmesin. Buradan selam olsun onlara. Çıktı. Kendi kendine çıktı. Kazdı kazdı çıktı. Yavaş lan, yavaş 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 yavaş. Yavaşça in bakayım. Ha şöyle yavaşça. Hop vallahi 10 numara indi ha. Kaliteli bence. Mod yani harita güzel. Bunda daha başka içerikler de yaparız. Sadece bu arabanın biraz sesi fazla yüksek. Bunun sesini kesmem lazım. Oo, kafa ayrı oynuyor. Kasa aynı oynuyor. Oynuyor. Oynuyor ne ya? Çok iyiymiş. Bu da güzel bir şey oldu yani bence. Vay arkadaş. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence güzel bir harita bulduk. Güzel bir içerik oldu. Bunun devamını çekeriz. Benim hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider de devamını yapmamı istersiniz. Yorumlara yazın. Devamını isterseniz devamını yapalım. Bence güzel yani. İsteyin yani. İsteyin ki yapayım ben de yani. Diyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi için lütfen yorumlarda bana belirt hangi aracı çekmemi istiyorsan onu da yazarsan sevinirim. Kendine bak, görüşmek üzere. Hoşça kal.